Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap çekeceğiz. Bu kaçıncı denememiz bilmiyorum ama bayağı fazla denedik. Neyse, çok fazla lafı uzatmayacağız ve videoya geçelim.
Geçelim. Sor bakalım.
Evet, ilk önce sıra sıra soracağım. Adlarını sormayacağım. Zaten biliyorsunuz Furkan, Ela, Tolga. Soyadlarımızı söylememize bence hiç gerek yok.
Yani, günah.
Evet Furkan, kaça gidiyorsun?
Üçüncü sınıf. Yok, beşe geçmiştim en son.
Üçe gidiyorsun canım.
Evet, Tolga kaça gidiyorsun?
Yedi.
Ben de altıncı sınıfa gidiyorum. Peki hangi okulda okuyorsunuz?
Nurettin Topçu İlkokulu.
Oğlum biraz bağırabilir misin?
Tolga?
Nurettin Topçu İlkokulu.
Tamam bağırma.
O kadar da demedik.
Tolga hadi.
Yavuz Selim Ortaokulu.
Ben de Yavuz Selim Ortaokulu'nda okuyorum. Ee, başka kendinizin en sevdiğiniz özelliği?
Kaç yaşındasın? Benim mi?
Furkan, evet.
Takla.
Özellik.
Özellik. Güzel yazma filan.
Tamam, neyse Tolga'ya geçelim.
Ben e, tabii karşı tarafın ne düşündüğünü bilmiyorum ama ben kendimi zeki buluyorum ve bu yönümü çok seviyorum. Matematiğimi çok iyi yani. Zeki olduğumu çok seviyorum. Bu kadar.
Ben de kendimin güzel olmasını seviyorum. Peki en sevmediğiniz yönleriniz? Şöyle gülme.
Güzellikten bahsedersek ben de yakışıklıyım yani. Onu da söylemiyorum.
Hadi.
Şiş.
Ne? En sevmediğin özelliğin nedir?
En sevmediğim.
E.
Söyle.
Şey, de, deftere yazı yazmak. Ya da ödev yapmak.
Tamam Tolga, sana geçelim.
Bu senin özelliğin mi?
Evet.
Neyse. Ee, arkadaşlar benim kendimle alakalı hiçbir sevmediğim özelliğim yok. Ben kendimle çok barışık bir insanım. Yani öyle.
Benim de çabuk sinirlenmem. Çok çabuk sinirlenirim.
Çok çabuk ağlarsın kız.
Hayır, çok çabuk ağlamam. Çok çabuk sinirlenirim. Bu yönümü sevmiyorum. Başka? Hmm, hiç utanç verici bir anınız oldu mu?
Çok utanç verici bir anımız oldu mu? Çok güzel soru.
Çok, çok fazla. Evet Furkan, senden alalım.
Bu çok güzel soru.
Sadece oldu mu oldu diyeceksiniz.
Ne?
Bak bu soru şey gibi.
Anlatmayacağız. Anlatmayacağız. Oldu falan.
Tamam ama bu soru şöyle. Hani korona ne zaman bitecek gibi bir şey. Bilmiyorum yani.
Hayır, hayır.
Ne?
Furkan hadi, utanç verici bir anın oldu mu?
Soru ne? Tamam.
Biraz yüksek sesle
Çok utanç verici hem de.
Oldu.
konuşun, ben size diyeyim, sesiniz
Oldu.
Oldu.
gitmiyor.
Tamam oldu. Benim de oldu. Tolga?
Benim de oldu.
Tamam.
Herkesin illaki olmuştur bir tane.
Herkesin vardır da. Neyse söylemeyelim bunları şimdi. Sonra söyleriz.
Bence de söylemeyelim.
Ee, onun dışında kıyafetlerinize çok dikkat eden biri misinizdir?
Ben çok dikkat ederim. Hatta
Ben de.
Kendinize hatta dikkat eden.
e, bugün Ramazan bayramı. Herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Ben anneme hem e, dün akşam ütülettirdim üstümü hem de bu sabah ütülettirdim. Aynı yerinde duruyordu ama kırışmıştır diye ben bir daha ütülettirmiştim mesela.
Ben de kombinime çok dikkat ederim. Baştan ayağa kadar. Furkan sen?
Ben de dikkat ederim.
Ama e, şunu hiç sevmem. E, ha, ha, yok yok çok dikkat
Çok dikkat eder kendisi.
Tabii.
ederim. Ama neyine dikkat ederim?
Tabii.
Rengine ve güzelliğine. Bir de hiç, hiç yırtılmayan.
Tamam Furkan.
Tamam Furkan.
Bu videoda ben de sen konuşma fazla ama neyse.
Ee, onun dışında en sevdiğiniz oyun, oynamaktan zevk aldığınız?
Mobil oyun mu?
Mobil.
Yoksa oyuncaklarla mı?
Evet.
Ha.
Evet, mobil.
Tamam.
Furkan?
Furkan.
P U B G.
Tolga?
Bırak. Ben hangi oyunu seviyorum? Ben iki tane, yok üç tane seviyorum. Brain Test. Ondan sonra Brawl Stars ve Mobile Legends'i çok seviyorum.
Dört bu da.
Arkadaşlar Arkadaşlar ben de en fazla Sims'i seviyorum.
Sims iki mi?
Sims. Hayır, Sims dört. The Sims dört. Neyse, reklam yapmayalım. Ben de en fazla Sims'i seviyorum. Çünkü çok eğlenceli bir oyun. Mobili keşke mobil olmayanı normal telefonlara ve ya tabletlere de yüklense. Sims bu videoyu görüyorsanız lütfen lütfen telefona ve tablete de yüklensin artık mobil olmayanı yani. Kesin yorumlarda sana katılıyorum falan diyecekler. Neyse. Evet. Peki ya en sevmediğiniz oyun?
En sevmediğim oyun.
Benim.
Brawl Stars.
En sevmediğin oyun Brawl Stars mı?
Tolga?
Ama hesabım var.
Benim şu ana kadar deneyimlediğim oyunlarda en sevmediğim oyun yok.
Var P U B G.
Ben ha evet P U B G, P U B G'den hoşlanmıyorum.
Söyleyeyim. Söyleyeyim. Ben de söyleyeyim.
Sevmiyorum değil de hoşlanmıyorum.
Ben de P U B G'den hoşlanmıyorum. Ben de P U B G'yi sevmiyorum ve ayrıca silah oyunlarına çok fazla karşıyım. Ee, onun dışında bir de Garden Space mi ne öyle bir oyun vardı. Bok gibi. Ben çok güzel diye yüklemiştim. Bok gibiydi. Neyse, bu oyunu kaldırın lan. Çok kötü.
Buradan Play Store'a sesleniyoruz.
Herkes var ya, herkes reklamına inanıp yüklüyor ama hiç de güzel değil.
Bence de. Evet, başka?
Evet, peki ya en sevdiğiniz dizi? Biraz videoyu uzatalım.
Ha.
En sevdiğiniz dizi Netflix'ten, Exxen'den falan olabilir.
Ben video çekiyorum sana.
Evet.
Sinema. Sinema.
Hayır, en sevdiğin film.
Film.
Filmin adı.
Bir müzik şey film platformunda mı en iyi?
Ben biliyorum. Film, evet.
Bölüm olarak değil mi? Film.
Film, film. Bölümlü dizi değil.
Ha tamam.
Film, sinema.
Kategorisini mi söyleyelim?
Hayır, filmin adını.
Oo, bir sürü mü?
Bir tane en sevdiğin.
Buldum ben.
Tamam.
Evet.
Kim söylüyor en son? İlk? Sen mi söyleyeceksin?
Aha.
Sen söyleyeceksin Furkan.
Hatırlamıyorum ama ismini.
Kötü Kedi Şerafettin mi?
Ha, ha, şey, Örümcek Adam, e, Örümcek Adam çok
Marvel mı?
Marvel ama dizi sayılmıyor.
ha, böyle çok küfür ediyordu. E, bir tane maskeli adam vardı.
Deadpool.
Deadpool.
Aha, o çok komikti.
Deadpool'u
Tamam, Deadpool'u seviyormuş. Evet, sen?
ben ben Harry Potter'dan hoşlanıyorum.
Seviyorum.
Arkadaşlar ben Harry Potter'dan nefret ederim. Bence çok kötü bir şey. Ayrıca benim sevdiğim olarak ben şeyi sevmiştim. Kaptan Marvel'ı çok sevmiştim. Güzeldi. Bence çok güzeldi. Onun dışında sevdiğim, çok fazla sevdiğim var da en sevdiğim bence en beğendiğim en güzeli oydu. Evet, en sevdiğim dizi.
Söyledim, Red Bull'du. Bir ikinci de şey.
Hayır, dizi dizi.
Dizi diyoruz, dizi.
Bu sefer dizi.
Bölümlü olan.
Ha, dizi.
Evet.
Ee, Mucize Doktor.
Mucize Doktor dedi. Evet. Ben mi diyeceğim şimdi?
Bir platformdan da olabilir, evet.
Ben dizi izlemiyorum.
Benim bir tane
Sıçtır.
İzlemiyorum.
bir tane
Şey izliyorsun.
Ne?
Ee, ne dedi?
bir dakika videoyu
Bırak Ela
Survivor.
durduralım bir.
konuşsun.
Arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durdurduk çünkü çok rüzgar esti. Ee, benim de en sevdiğim dizi En Sherlock muydu neydi, Netflix'te öyle bir şey ama çok güzel, izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca çok da komik ve duygusal. Bence çok güzel.
İzleyeceğim. Bence videomuzu burada bırakalım.
Bence o kadar.
Aynen arkadaşlar, bu kadar yeterli. Eğer bunun ikincisini gelmesini istiyorsanız bu sefer de Kerim Efe'ye sorup daha ayrıntılı şeyleri ayrıntılı şeyleri öğrenebilirsiniz.
Evet.
Bu arada Kerim Efe bazı şey, sebeplerden dolayı videoya girmek istemedi.
İkincisini evet.
Onunla anlayışla karşılarsınız inşallah. Evet. Bu kadar da videomuz.
Yorumlara da en sevdiğiniz dur dur yorumlara da en sevdiğiniz diziyi yazarsanız seviniriz.
Benden mi konuşuyorsunuz lan?
Niye videolara girmek istemiyorsun?
Benden mi?
Görüşürüz.
Görüşürüz.